Evet. Ay çekiyor. Yani çekiyor. Alıyor tam. Alıyor tam boy alıyor. Ha. Duyduma Duyduğuma göre bazı şerefsiz Avrupalılar ilk uçan Türk Hazreti Ahmet Çelebi değildir diyormuş. Lan oğlum. şerefsizler. <laughs> Bak kameraman bile gülüyor. Kameraman bile gülüyor sizin dediğiniz zaman. Ben şimdi burada uçacağım. Siz de yalancı çıkacaksınız. beş şerefsizler. Tarihte ilk uçan insanlar Türklerdir. Şunu da şey yapayım, pilot gözüküyor. <laughs> Lan kameraman aaa ben şimdi. Sen kameraman. <laughs> pilot gözükür şimdi. Çoluk çocuk izler el Alemin avrak taktık filan, olur. <laughs> Aydın bana kamerayı. <laughs> Dikkatli olun ey Avrupa. İşte bu size Türklerin cevabıdır. <laughs> İşte ilk uçan insanlar Türklerdir.